Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi sizlerle birlikte şu okulu atayım. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi ne dedim? Tamam. Ya kötü ya iyi videosunu çekeceğim. Şimdi ilk şu sandıktan başlamak istiyorum. Kötü bir şey geldi. Ama canlı yapmam gerek. Ama şimdi yapmayacağım hepsini. Tamam. Bu. Evet. Neyse. Hadi bakalım. Oy. Zehir attı bana. Yiyecek yemem gerek. Durun arkadaşlar. Canım kaldı. Çok kötü oldu arkadaşlar. Cadı da var bu arada arkadaşlar. Ama ilk iyilerden başlayalım. Evet, iyi bir şey buradan alalım bakalım. Size göstereceğim. Canlı olmayan tabii ki de. İyi. Enchantlı gibi. Bunu hemen alayım. Aha. Baksana. Baksana hemen alıyor. Çok güzel. Çok iyi arkadaşlar. Ben şunu atayım şimdi. Galiba gece oluyor. Tamam. Şimdi bu. Zümrüt çok iyi. Yine elmas. Yatak çok iyi. Gece olursa kullanırım. Arda arda çok iyiler çıkıyor. Cadı. Çok seviyorum.
Git git git. Allah. Öldürecek bu beni ya. Arkadaşlar. Yaratıcı yaptım. Şunu öldürmem gerek. Şunu ölmek istemiyorum. Öldü. Zehir mi geldi? Arkadaşlar zehirler gitmedi. Bakın. Gitti. Gitti gitti. Zehir gitti gitti. Bu neydi ya arkadaşlar? Çok korkunçtu. Yani cidden çok korkunçtu. Şimdi atalım gitti. Bu ne? Bunu almışız. Bu ne? Ya kalmamış be. Hepsini almış mıyız arkadaşlar ya? Evet, TNT geldi. Bunu da öleceğim kesinlikle. O yüzden dur. En sona bunu bırakacağım. Evet, bu geldi. Güzel. Bu arıyı yaptık. Şunu alalım bir. Atalım bir güzel. Niye koyduysa. Evet. Heh, buraya koy. İşe yaramıyor zaten. Hepsini sırayla açalım. Evet, bir de zombi kalmış. İlk zombi yapalım. Arkadaşlar şöyle alalım. Ve canlı da geçelim. Ama bu kolaydı. Normal. Bebek zombi, bebek zombi, bebek zombi. Git. Git. Bir canlı arkadaşlar. Çok fena oldum. O yüzden bir yaratıcı yapayım. Evet arkadaşlar. Fena değil. Çok fena değil. Bakalım sırayla tekrardan. Bir de bebek zombi. Bebek zombiler çok hızlı.
Ha, iskelet yapmamıştım doğru. Ama burada da yenemeyeceğiz galiba. Çok herhaldeyim. Durun arkadaşlar. Hayatta kalmaya. Hadi dol canım. Aa, dolmuyor. Dol. Güzelim. Bak videonun içindeyim ya. Şaka yapma bana. Güzelim. Neyse bu kadar can yeterli mi arkadaşlar? Dur birazcık bekleteceğim sizi ama. Bir şey olmaz. Dondurma da yok bu uygulamada. Çok yavaş giriyor. Daha TNT var ama. TNT en son bu arada arkadaşlar. Çok kötü çünkü TNT. Tamam. Git. Beleş. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar da abone olmayı. Aa, bu video bu kadar da değildi. TNT var. Neyse sonra yapacağız. Şimdi bu sandıklarımız, güzelim sandıklarımız gitmesin. Şurada kalsın her şeyim. Envanterimi koruyacağım ben her. Şunlar kalsın bende. Bunlar kötü. Ben kötü şeyleri istemiyorum. Yani istemiyorum. Evet, onlar gitsin. İyi şeylerim kalsın burada artık. Oralar da güzel de ben olmasın yani. Yani burada kalsın o da. Kötü şeyler bunlar evet. Bunu da istemiyoruz. Bunlar güzel. Okla kemik güzel. Kemiği de atayım. Oktan. Evet. İnşallah kaybolmayız bu sefer.
Çünkü bulmak çok zor oluyor. Ha doğru. Ben niye uçamıyorum? Uçmam gerek. Şu daha önceki sandıklarım oradaydı. He değilmiş. Tamam burada yapalım o zaman. Patlatalım burada TNT. Aa buradaymış. Vallahi buldu. Ama orada sandıklarım yok burada. Burada değil. Sandıklar gitsin. Ne yapayım ben? Şurada. Çakmağı da var. Haydi Allah. Bismillah. Çok fena. Açın da şu çürük eti yiyeyim. Yapacak bir şey yok. Ay yedim diye. Şey oldu fena. Açsın. Bir dakika. Ya niye 11 saniye? Tam bekleyeceğiz artık. Bekleyemeyeceğim. Evet arkadaşlar. Kaybolmadık. Ha, doğru. Ama kaybolmuş da olabilir. Şurada arkadaşlar kaybolmamış eşyalarım, hemen onları alayım. Kötü eşyalarımı almayacağım. Zaten onları yok ki. Bakın burada arkadaşlar iyi eşyalarım. Ama başta durun arkadaşlar. Evet şeylerim burada. Bu da gerek değil bu arada arkadaşlar, ben bunları atayım. Kötü olmuş durun. Gel bakayım gel sen. Aslında bunların adı boğulmuş.
Sadece zombiler suya girince arkadaşlar onlar su zombisine, yani boğulmuşa dönüşür. Minecraft'ta öyle görürsünüz siz de. Arı yumurtası nerede? Neyse en azından. Bu da benim yatağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.